Lead yönetimindeki en kritik unsurlardan ilki zamanlama. E, leadlere hızlı dönüş yapmak, talep tarafımıza ulaştıktan sonra atik davranarak lead'e iletişimi başlatmak önemli. Müşteri adayının odağı halen bu konudayken, yani müşterimiz hala sıcakken bilgilendirebilmek birçok açıdan elimizi kuvvetlendiren bir davranış biçimi oluyor bu süreçte. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki ilk on beş dakikada dönüş yapılan leadlerde randevu oranı yüzde altmış yedilere kadar çıkıyor. Ee, ilk on beş dakikada olmasa bile yine ilk bir saat içerisindeki dönüşlerde de randevu verme, randevu verebilme oranı, e, bir hayli yüksek oluyor. Fakat maalesef ki ilk birinci saatten sonra müşterinin odağı bu konudan uzaklaşmaya başlıyor. E, aslında özetle konuya şu bakış açısıyla yaklaşmak lazım. E, yani nasıl ki showroom'un kapısından giren bir müşterimize veya müşteri adayını nasıl bekletmiyorsak, bekletmemeye özen gösteriyorsak, bilgi taleplerini hemen eksiksiz karşılamaya çalışıyorsak, e, bize ulaşan leadleri de aynı bakış açısıyla, aynı yaklaşımla değerlendirmemiz gerekiyor.